Ya vallahi yeter ya. Yeter ya, yeter ya. Yeter hakem. Stresten karnım ağrıyor gerçekten. 8 dakika kaldı ama. Allah yardımcınız olsun. Oo! Kırmızı! Kırmızı ver! Ver şu kırmızıyı! Yeter ya! Abi vallahi yeter ya! Yeter ya! Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi! Burası camia, buradan çıkış yok! Burası camia, buradan çıkış yok! Yardım et! Yardım et! Yardım et! Yardım et! Yardım et! Yardım et! Nefesimiz kesildi artık. Nefesimiz kesildi artık. Allah'ım bitsin. Bitsin ne olur bitsin. 8 dakika uzatma verdi ya. 8 dakika bitmez. Vallahi var ya Allah'ım. Allah'ım yardım et. Ben ömrümde böyle bir stres yaşamadım. Karnım ağrıyor. Allah'ım yardım et. Oley! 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 Kaderli yıldız, gönüller var. Şampiyon Galatasaray. Evet. Hadi al, al, vur, vur. Allah aşkına vur. Oley, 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 oley. Kaderli yıldız, gönüller var. Şampiyonsun Galatasaray. Dakika 90 artı 6. Dizlerimiz titriyor artık, yeter, bitsin. Bitsin ne olur, hata geliyorlar. Hadi. Yuh. Son bir dakika, Allah'ım galibiyet nasip et. Zafer nasip et. Oley, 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 oley. Şampiyon. Allah'ım.